Elektronikte ark istemiyorum ben. Çünkü ark bizim bir numaralı karşı taraftaki bir ejderhamız yani. Ne yapıyor? İki kontak arasında bir ark oluşuyor ve bu kontakları tahrip ediyor. Değil mi? Tamam. Şimdi bu ark hakkında daha geniş bir şey anlatmaya çalışacağım. Daha geniş bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bu bir kontak. Bu da karşı kontak. Şimdi akım buradan geliyor. Değil mi? Buradan geliyor. Karşı tarafa dokunuyordu. Sonra buradan da çıkıp gidiyor. Nereye doğru? Yüke doğru. Şimdi burada bir sıkıntı yok. Ama ben anahtarı açmaya başladığım anda, değil mi? Yük endüktif olduğu için kontaklar baskı görüyor, stres görüyor. Neden? Çünkü bobinde açma hızıma göre bir ters EMK indükleniyor. Bu da gerilim kadar da daha toplanıp kontaklara baskı yapıyor. Daha doğrusu siz yani 1 milimetre veya 1 mikrometre açtığınız anda bu iş başlıyor. Yani bundan kaçış yok. Bu darbeyi yiyeceğiz biz. Daha doğrusu bu stresi göreceğiz, değil mi? Ark nasıl başlıyor? Şimdi şu yüzey kesitine baktım ya. Aslında pürüzlü bir yüzey yani. Ben bilerek şöyle pürüzlendiriyorum. Karşısı da var bunun tabii ki. Şöyle. Kontağı açmaya başladığım anda en yakın iki nokta arasında ark başlıyor arkadaşlar. Neresi bu? Burayla burası. Başlatıyorum. Şimdi ark şöyle bir şey. Çıktığı yer iğne ucu kadar. Girdiği yer iğne ucu kadar. Ama aradaki şey, yani boşlukta olan kısım bir kas demeti gibi. Açılıyor, sonra tekrar oraya giriyor. Şimdi biz akım yoğunluğu neydi? J eşittir diyelim ki 10 amper bölü milimetre kare. Yani diyelim buradan da böyle bir akım yoğunluğu geliyor. Gelen akım bu ya milimetreden. Diyelim kablonun çapı da kesiti de 1 milimetre kare olsun. Sorun yok. Buradan 10 amper geliyor. Ama arkın çıktığı yer toplu iğnenin ucu kadar, değil mi? Şimdi siz 10 amperi küçücük bir alana, toplu iğnenin ucu kadar bir alana sıkıştırdığınızı düşünün. O zaman burada inanılmaz bir jül var, değil mi? Enerji var yani. Dolayısıyla arkadaşlar bu ark burayı patlatıyor. Nasıl böyle göktaşı düşmüş gibi. Karşıda açıyor ve birden orası erimiş bir malzeme haline geliyor. Yani aslında akım küçük gibi kabul ama çıktığı yer çok çok daha küçük olduğu için orayı patlatıyor ve bu ark ve bir artık bir iletken haline geliyor. Neden? Bu kopardığı malzemeler nerede? Bu arkın içerisinde. Dolayısıyla arkadaşlar içerisinde erimiş su buharı, çünkü inanılmaz bir akım yoğunluğu var küçücük bir alanda ve erimiş malzeme de içerdiği için bizim için telden bir farkı yok. Şimdi artık akım, ben bu açmayı böyle tutmaya devam edersem akım karşıya geçiyor ve hala da aşındırmaya devam ediyor. Şimdi şöyle, şimdi burası ne oldu? Bozuldu, yani aşındı. Şimdi en yakın iki mesafe değişti yer artık, değil mi? En yakın iki mesafe nerede? Burada.
O zaman ark patlattığı yeri bırakıyor, daha öbüründen geçmeye başlıyor. Bir sürü paralel noktalar var gibi. Biri patlayınca aradan çıkıyor, öbür paralel devam ediyor. Yani en yakın mesafeden. Mesafeler birbirlerine göre yani paralel duran geçiş noktaları gibi. Birinden koptuğu zaman öbürüne, öbüründen koptuğu zaman öbürüne. Dolayısıyla biz bu arkı söndürmezsek arkadaşlar, bu ark sürekli kontağın üstünde gezinecektir yani. Hani kontaklar böyle duruyor. Bunun üzerinde karşılıklı geziniyor, her yeri patlatıyor. Yani siz bir kontağın bozulmasına şahit oluyorsanız eğer, bu iş zaten bir saniyede bitecek. Çünkü bu ışık hızında böyle geziniyor. Ve sadece bir duman çıktığını görürsünüz. Kontak artık elinizden gitmiş olur. Bir daha da kullanılmaz hale gelmiş olacak. Yani üstü simsiyah olur zaten ve aşınır. Endüktif yük varsa ark oluşacak. Kaçış yok. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum ben. Hepimiz kaynak hakkında bir miktar fikrimiz var yani. Hani iki tel birbirine değdiği zaman içinden yüksek akım geçerse ne oluyor? Orası kaynıyor yani. Veya özellikle otomobil sektöründe çalışanlar veya fikir olanlar bunu bilirler. Akü kablolarını asla birbirine dokunduramazsınız. Karşı taraf ya eritecek ya kendisi oraya eriyip kaynayıp kalacak yani. Demek ki bir yerden akım geçtiği zaman, değil mi? Orası kaynayabiliyor. Kaynak şeklinde iki malzeme eriyip birbirlerine yapışabiliyorlar yani. O zaman şunu sormak istiyorum ben. Şimdi kontaklar iki tane. Dokunduruyorum. Akım geçiyor. Bunlar niye birbirine kaynayıp kalmıyor o zaman? Değil mi? Böyle bir soru aklımıza gelmeli mi? Gelmeli. En güzel soru da belki ark konusunda bu olacak. Neden? Çünkü bir yerden geçtiği zaman akım değeri önemli değil arkadaşlar. Yani biz ne demiştik? Burası pürüzlü bir yüzey, karşısı da pürüzlü bir yüzey. Birbirlerine dokunuyorlar. Akım kaç amper geçerse geçsin, isterseniz 1 mikroamper geçsin, isterseniz 1000 amper geçsin, fark etmiyor. Yani akımın değerinden bağımsız bu. Bu kaynıyor arkadaşlar. Oldu mu? Yani en yakın, en sivri yerden ve en az dokunduğu yerden geçtiği anda burası böyle kaynıyor. Tamam. Bize ne? Akım küçükse eğer, rölenin veya kontaktörün akımını kestiğin anda, enerjiyi kestiğiniz anda yay kuvveti bunu açıyor. Tekrar kapatıyorsunuz. Aynı akım gene geçiyor. Tekrar kaynıyor. Siz akım bırakıyorsunuz. Bu tekrar açabiliyor. Bu yetenek oluşabiliyor. Kontaktörü açan yay kuvveti bu yapışma veya kaynama kuvvetinden fazla olduğu için burayı kırıp alıyor. Yani akım geçtiği yerde kaynak oluşuyor. Sizin kuvvetiniz enerji kestiğinizde bunu buradan koparabildiği için bura açılıyor. Aslında burayla bura yine de deforme olmuş oluyor mu? Evet, deforme olmuş oluyor. Çünkü ikinci kapattığınızda o kırık o yere yerleşmek zorunda mı? Değil. Yani demek ki kontaktör siz yüksek akım çekmeseniz de, yani normal akımda çalıştırsanız bile hep açılıp kapanmada kendinden bir malzemeyi koparıp tekrar geri getirdiği için, yani taşıdığı için bir o tarafa bir bu tarafa fark etmez. Ne oldu?
Tekrar yerine yerleşmeyecek, yeni yüzeyler oluşuyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ay düşünün işte, ay yüzeyinde meteor çarpıyor. Tamam. Sonuçta ay yüzey değişmiyor. Uzaktan baktığınızda değişmiyor ama mikro boyutta incelediğiniz zaman değil mi? Bir yere krater geliyor, bir yere daha tümsek oluşuyor. Her neyse yani. Yüzey aslında ne diyelim bunu dinamik yani. Hani siz ilk temizleyip verdiğiniz gibi, üretildiği gibi değil. Her açılıp kapandığında, her akım geçtiğinde bu yüzeyin şekli kesitine baktığınızda deforme oluyor mu? Oluyor. Şimdi ben bunu da önemsiyorum. Çünkü malzeme kırılıyor, tekrar yerine geliyor. Bu sefer başka bir yerden kırılıyor, tekrar yerine geliyor, gelmiyor, ayrı konu ama yüzey değişiyor. Şimdi soru şu. Ben bu akımı arttırsam ne olur? Yani 1 amperde 10 yapsam, 10 amperde 100 yapsam, 100 ise 1000 yapsam ne olur? İşte arkadaşlar öyle bir an geliyor ki kontağı kapatıyorsunuz, değil mi? Akım geçiyor. Sonra siz ayırmak istiyorsunuz, artık ayrılamıyor. Yani akım yoğunluğu o kadar yüksek ki tüm yüzeyler birbirine kaynadığı için artık kontaktör siz enerjisini kesseniz de bu yüzeyden ayrılamıyor. Bunun bizde özel bir adı var, ITH. Bu akımı önemsiyorum ben. Artık bu kontakların böyle kaynamaya başladığını gösteren bir akım değeri. Bunun daha da üstüne çıkarsanız kontakları artık isteseniz de ayıramazsınız. Yani diyelim ITH akımı 80 amper ise bir kontaktörde 80 dediğiniz anda bu iş başlamış oluyor. Nasıl olarak? Matematiksel olarak bunun limiti bu yani. Dolayısıyla ITH'ı önemsiyorum ben.